Lil fukara'illezine uhsiru fi sebilillah. Evet. Yine sadakalarınız, hayır hasenatınız fakirler içindir. O fakirlere sadakalarınızı verin. Kim bunlar? O fukara ellezine uhsiru fi, Allah yolunda mahsur kaldılar. Yani ilim öğrenelim, irfan öğrenelim diye kütüphanelerde kaldılar. Resulullah Efendimizin diz dibinde ashab-ı suffa oldular. La yestatuna darben fil ard. Çalışma imkanı dar, çalışmak. Çalışmaya imkan bulamıyorlar. Akşama kadar çünkü kütüphaneden çıkamıyor, çalışıyor, ilim yapıyor. Yahsebuhumul cahilu agniya. Onların halini bilmeyenler onları çok zengin zanneder. Minet taaffuf. Onlar iffetlidirler, vakarlıdırlar. Tarifum bisimahum. Simalarından tanırsın. İlim ehlinin siması kendini gösterir. Bu alimdir, bu ilim ehlidir diye. Ha, demek oluyor ki ilim ehlinde bir sima olması lazım. Yani nasıl ki bir asker askeriye gibi giyiniyorsa, bir polis polis gibi giyiniyorsa, bir topçu topçu gibi giyiniyorsa, bir din adamı da başında takkesidir, sarığıdır, sakalıdır ve kendisine yakışan efendim giyimidir. İşte bütün tarih boyuncaki ulemalara, Osmanlı Şeyhülislamlara baktığımızda cübbesidir, şalvarıdır. Bunların olması gerekiyor. Tarifuhum bisimahum, simaları diyor ayet. Simalarından tanırsın. Yani halktan bir farklı bir özelliği olma var onların. La yeselûnen nâse, insanlardan bir şey istemezler ilhafa, yani ısrarla ver ya ver ya demezler. Sadece durumunu söylerler. Şurada şöyle bir durum var. Israrla efendim, bu doğru bir hareket değildir. İlim ehli bu şekilde zenginlerin kapısına gidip de ver ver diye kendini zül duruma düşürmemesi gerekir. Çünkü Allah-u Teala onlar iffetlidirler, vakurdurlar. Osmanlı döneminde ulema yerinden kalkmazdı. İlimle meşgul olurdu. Efendim halk giderdi, onlara destek verirdi. Bu iş böyle çözülürdü. Sonuç ve ma tunfiku min hayrin. Ey sahabe efendiler, siz hayır bakımından o ashab-ı suffaya neyi infak ederseniz veya Kur'an talebelerine gidin, onlara bizzat ellerine infakta bulunun. Fe innallah bihi alim. Allah onları bilir. Yani o onlara hayır yapanları Allah bilir. Şimdi burada bir meşhur kıssa anlatılır. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz o ilim meclisinde Resulullah Efendimiz diz dibinde dururken tabii çalışamıyor. Bu sefer bazen kıtlık oluyor, bazen darlık oluyor. Sahabe efendilerimiz az, Medine'de Müslümanların sayısı az, imkanlar gelişmiş değil. Ebu Hureyre bir defa Ebu Bekir Sıddık'a bir şey sordu. Cevap verdi. Yani beni çağırsın da gel bir şeyler ikram edeyim diye anlayamadı. Hazreti Ömer'e sordu falan. En sonunda Resulullah Efendimiz onu gördü. Ya Ebu Teal, Ebu Hureyre gel dedi. Gitti, eve vardı. Baktı orada bir süt var.
Bir bardak süt. Resulullah Efendimiz buyurdu ki bunu arkadaşlarını çağır. Ebu Hureyre kendi kendine diyor ki ancak bana yeter diyor ya. Bir verse de içsem dedim diyor. Arkadaşlarını çağır deyince neyse diyor bir yudum içeriz. Arkadaşlarımın hepsini çağırdım diyor. 70 küsürden daha fazla kişiydik. Ashab-ı Suffa'nın hepsi geldi. Hepsi o bir bardaktan içtiler, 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 içtiler. Hepsi doyuncaya kadar içti. Ondan sonra bana dedi ki ya Bahir işrab, iç. İçtim, içtim, içtim diyor. İçebildiğin kadar iç, damarlarıma kadar diyor doydum diyor. Ondan sonra yine kaldı diyor bardakta. Bakiyet diyor. Bakiyet yine bardakta kaldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi kalanını içti, bitirdi. Şimdi fadlül mü'minel şifaun. Bakınız aynı bardaktan içiyorlar. Efendim kalanını arkadaşıyla paylaşıyor. Burada Müslümanın artında şifalar vardır. Hatta kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem izâ salla bin nâsi, mesela Resulullah'ımız namaz kıldırdığı zaman o ashab-ı suffa efendilerimiz din için ne kadar büyük fedakarlık ediyorlar. Yere düşüp bayılırlardı diyor. Yani arkadaşları onları kaldırırlardı. Onların halini bilmeyenler nedir bunlar, deli midir vesaire derlerdi. Feyza kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz salatu. Resulullah'ımız namazını bitirdiği zaman insarafe ileyhim. O ashab-ı suffasına döner, onlara ilim meclisi kurardı. Lev ta'lemune ma lekum indallahi. Allah katında sizin kendi mükafatınızı bilseniz var ya. La ahbebtum ennekum tezdadun haceten ve fakaten. Bu sıkıntıların devam etme, Allah için sıkıntı çektiğin zaman, fedakarlık ettiğin zaman onun karşılığı sonsuz cennet çıkıyor. Efendim Fudale fe ene ma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevmeyzin. Hazreti Fudale diyor ki biz Resulullah Efendimizle beraber o gün beraberdik diyor. Yine Hazreti Vasile'den küntü min fukarel müslimine min ehli suffa. Biz ehli suffadandık. Biz 70 kişi ve daha fazlası da oluyordu. Dönem dönem Resulullah'ımız onları görevlendiriyordu. Zaten yemin keyfe entüm ba'di. Resulullah buyurdu ki benden sonra ne halde olacaksınız? İzâ şebi'tum bi hubzin el burr ve zeyt. Yani bol yiyecekler, ekmekler, zeytinler, peynirler olacak. Ve siz çeşitli yiyecekler yiyeceksiniz, çeşitli elbiseler giyeceksiniz. Efendim bugün mü hayırlısınız, o gün mü hayırlısınız? Siz bilirsiniz ya Resulallah. Resulullah buyurdu ki bel entum el yevm hayır. Bugün daha hayırlısınız. Çünkü siz bunca imtihana rağmen din için bütün fedakarlığı yapıyor. Allah'ın dininden taviz vermiyorsunuz. Müçtehit ulema dönemi ilk işte o 300 sene döneminde çıktı. Dini geçim aracı yapmadılar. Şimdi günümüzdeki insanlar iki grup. Bir din için yaşayan, iki dinden geçinen. Din geçim kaynağı değildir. Din dine hizmettir. Din için yaşayacaksın. Dine her türlü fedakarlığı yapacaksın. Olan imkanları da yine halkla paylaşıp Resulullah Efendimizin yaptığı gibi ümmetle paylaşmak lazım.
Bu konuyla alakalı bir iki hadis-i şerif var. Onları da arz edeyim. Leysel gina an kesretil arad velakinnel gina ginen nefs. Zenginlik çok mal mülk sahibi olmak değildir. Gönül zenginliği zenginliktir. Vellezi nefsi biyedihi. Yemin ederim ki buyurdu Resulullah Efendimiz. Len yahuze ahadukum hablehu. İpini alsın, çarşıya gitsin, sırtıyla odun taşısın, kendi el emeğiyle kazansın. İnsanlardan istemekten hayırlıdır. Bunu yapın. Men selen nase envalen. İnsanlardan yardım alıyor, tekessüren, biriktiriyor. Fe innema yes'elu cemren. O cehennem közlerini biriktirir. Fel yestakille ev ister azaltsın ister çoğaltsın. Mesela yani vakıflar, hayır hasenat, yetimlerin, fakirlerin ihtiyaçlarını görenler o topladıklarını biriktirmeleri doğru değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ikindi namazını kıldı. Esselamu aleyküm ve rahmetullah dedi. Esselamu aleyküm dedi ve rahmetullah ayakta söyledi. Dedi ki evde gelen 10 kiloya yakın gümüş külçeler vardı. Onları fakirlere dağıtayım. Bu akşam belki çok mağdur birisi vardır. Yarına kalmasın. Onun için emanet paraları, hayır paralarını veya hayır müessesesi, hayır dernekleri, hayır vakıfları bunları biriktirmemeleri lazım. Bir an evvel dağıtmaları lazım. Adam biriktiriyor, bir sene sonra diyor ki ben bunun zekatını ne yapacağım diyor. Ya Allah'tan korkar. Yani bir sene bekletilir mi? Böyle bu zekat sorusu sorulur mu? Yani hayır parasının bekletilmesi, dağıtılmaması. Burada çok büyük yanlışlar olur. Bu hatalara düşmeyelim. Allah Celle Celaluhu kendi rızasına muvafık bir hayat sürmeye muvaffak eylesin.